Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle ilk videoya yönelik olarak e, göstermiş olduğunuz ilgiden, yorumlardan, güzel düşüncelerinizden ve yöneltmiş olduğunuz sorulardan dolayı teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bu videonun konusu ilk ihmali suçlarda soru cevap olacak. İlk videonun içeriğinde yer alan sizlere yöneltmiş olduğum o boğulma örneğindeki e, soruyu yanıtlayacağız ve sonrasında sizden gene e, gerek YouTube'daki videonun e, altına gelen yorumlardan, gerek bana mail olarak ulaşan yorumlardan e, bir içerik oluşturdum. E, ve bu videomuzda ihmali suçlarda sizin aklınıza takılan e, sorulara e, cevap bulmaya çalışacağımız bir video olacak. Şimdi öncelikle boğulma örneğinden başlayalım. Boğulma örneğinde kaba olarak şu şekilde e, ikiye ayıralım. Yani garantör olan kişiler ve garantör olmayan diğer kişiler olarak ikiye ayıralım. Garantör olan kişilerin sorumluluğu gerçek olmayan ihmali suçlar kapsamında kasten öldürmenin ihmali davranışta işlenmesi suçu, yani T C K madde seksen üç kapsamında değerlendirilmeli. Garantör olmayan kişiler ise gerçek ihmali suç olan T C K madde doksan sekizde yer alan yardım ve bildirim yükümlülüğünün ihlali suçu kapsamında değerlendirilmelidir. Tam da bu e, kapsamda gelen bir soruyu değerlendirelim. Bu soruda diyor ki gerçek ihmali suçlarıyla gerçek olmayan ihmali suçları aynı olayda gerçekleşirse özel norm genel norm ilişkisi olur mu şeklinde bir soru yöneltilmiş. Sevgili arkadaşlar, gerçek ihmali suçların muhatap alanı emredici normu yerine getirmekle yükümlü olan kişiler. Gerçek olmayan ihmali suçlarda ise özel hukuki yükümlülük altında olan garantör kişiler bu suçun uygun muhatap alanı kapsamında yer almaktadır. Dolayısıyla her iki tipteki, her iki tip suçta e, normun muhatap alanları farklı olduğu için özel norm genel norm ilişkisi söz konusu olmayacaktır. Her olay bakımından e, yükümlülük altında bulunan kişiler kapsamı göz önüne alınarak bir değerlendirme yapılması gerekir. Buradan hareketle örneğimizde denizde boğulmakta olan kişiyi izleyen kişiler kimlerdi? Anne, baba, kardeş, arkadaş, can kurtaran ve herhangi tanımayan dışarıdan herhangi bir kişiydi. Şimdi bunların üzerinde tek tek duracak olursak öncelikle anne babadan başlayalım. Anne babanın kanundan kaynaklanan yükümlülüğü vardır ve T C K madde seksen üç kapsamında sorumlu olurlar, garantördürler. Kardeşe gelelim. Sevgili arkadaşlar, kardeş konusunda tartışma bulunmaktadır. Genellikle eğer kardeşler arasında yakın, sıkı bir aile ilişkisi var ise kardeşlerin de birbirine garantör olabileceği kabul edilmektedir. Ee, ancak diğer bir görüşte kardeşlerin e, özel hukuki yükümlülüklerin olmadığı, garantör olmadıkları yönündedir. Bu iki farklı görüş olduğunu bilelim. Ama bizim kabul ettiğimiz görüş neticede kardeş T C K madde doksan sekiz yardım ve bildirim yükümlülüğünün ihlali suçundan sorumlu olur gerçek ihmali suç kapsamında.
Arkadaşı olabilir, dışarıdan herhangi bir arkadaşı. Arkadaş da T C K madde doksan sekiz kapsamında sorumlu olur. Dışarıdan herhangi bir kişiyle arkadaşın arasında bu anlamda bir fark yoktur. Dışarıdan herhangi bir kişi de T C K madde doksan sekiz kapsamında sorumlu olacaktır. Bir diğer soru şu şekilde yöneltilmiş. Videoda T C K madde yüz yetmiş altıda yer alan inşaat ve yıkım faaliyetlerinde gerekli tedbirlerin alınmamasına yönelik suçtan örnek olarak bahsetmiştik. Burada soru şu şekilde yöneltilmiş. Ee, bu inşaat ve yıkım faaliyetlerinde tedbirlerin alınmadığını gören ve oradan geçmekte olan bir kişinin de bu suç kapsamında sorumluluğu söz konusu olabilir mi? Sevgili arkadaşlar, suçun kanuni tanımına bakıyoruz ve suçun kanuni tanımındaki emredici normun muhatap alanını belirliyoruz. Kim muhatap alanı? İnşaat veya yıkım faaliyetlerini gerçekleştirecek olan kişiler. Dolayısıyla bu kişilerin dışındaki kişilerin faillik kapsamında olmaması dolayısıyla sorumluluğu söz konusu olmaz. Fakat bu kişilerin nasıl bir cezai sorumlulukları olabilir? Bir suçun işlendiğini görmekte olduklarından dolayı suçu bildirme yükümlülükleri doğar ve suçu bildirmeme suçu kapsamında yine bir gerçek ihmali suç. Bu kapsamda sorumlulukları e, gündeme gelecek arkadaşlar. Bir diğer soru da ihmali suçlarda hataya yönelik olarak geldi. Yani hem gerçek ihmali suçlarda hem de gerçek olmayan ihmali suçlarda hata hükümleri uygulanabilir mi? Soru bu şekildeydi. İhmali suçlarda hata, hata hükümleri hem gerçek ihmali suçlar hem de gerçek olmayan ihmali suçlar bakımından e, uygulama kabiliyetine haizdir. Yani gerçek ihmali suçlarda e, unsur yanılgısı, garantörlük durumunun bilinmemesi, gerçek olmayan ihmali suçlarda da bu durumun bilinmemesi kastı kaldıran hata kapsamında e, değerlendirilmelidir. Eğer kişi garantör yükümlülüğünün olduğunu bilmiyor ise ya da gerçek ihmali suçlarda emredici normdan kaynaklanan hukuki yükümlülüğünü bilmiyor ise bu takdirde de otuza dört kapsamında, haksızlık yanılgısı kapsamında sorumlulukları söz konusu olacaktır. Garantörlük kaynakları ile ilgili bir soru gelmişti. Sadece kanundan mı kaynaklanabilir garantörlük yükümlülüğü, yoksa yönetmelik, tüzük, genelge gibi mevzuatlardan da kaynaklanabilir mi şeklinde bir soru gelmişti. Sevgili arkadaşlar, kanunilik ilkesi gereği garantörlüğün e, kaynakları sadece kanun olarak anlaşılmalıdır. Yani garantörlüğün ortaya çıkışını sağlayan hukuki yükümlülüğün kaynağı sadece kanun olmalıdır. Kanunluk ilkesinin gereği de bunu gerektirmektedir. Çünkü burada bir özel hukuki yükümlülük doğuyor ve bu yerine getirilmediği, e, getirilmemesi halinde bu suç olarak öngörülüyor. Suç ve cezaların kanunluk ilkesi gereği de e, bunun da kanunla düzenlenmesi gerektiği düşüncesindeyiz.
Bir diğer soruda gerçek olmayan ihmal suçların tüm suçlar bakımından uygulanıp uygulanmayacağı şeklinde. Bizim e, T C K'daki düzenlemeye esas aldığımızda genel bir hükümde düzenlenmediği için gerçek olmayan ihmali suçlar sadece kanun koyucunun öngördüğü suçlar bakımından mümkün olur. Nedir bunlar? Kasten öldürmenin ihmali davranışta işlenmesi, kasten yaralamanın ihmali davranışta işlenmesi ve işkence suçu bakımından madde seksen üç, seksen sekiz ve doksan dörde beş bakımından e, uygulanması e, mümkündür. Bir e, öğrencilerimden birisi öğretmen ve şöyle bir soru sordu. Gayet de ihmali suçlarla ilgili olarak tam da tartışılması gerektiğini düşündüğüm bir soru. O yüzden onu da bu vesileyle yanıtlamak isterim. Ee, sevgili arkadaşlar, öğretmenler koruma ve gözetim yükümlülüğü üstlenmiş olurlar. Dolayısıyla bu yükümlülükleri üstlendikleri süre zarfı içerisinde garantördürler. Bu durumda garantör oldukları için de seksen üç seksen sekiz kapsamında sorumlulukları doğabilir. Kreşte bir öğretmen olduğunu düşünelim. Bu kapsamda eğer bir tehlikenin, bir neticenin meydana geldiğini görmesine rağmen sessiz kalır ve bunun için bir önlem almazsa bu neticenin gerçekleşmesini, yaralama, ölme gibi neticelerin gerçekleşmesini engellemezse, neticeyi engelleme yükümlülüğü yerine getirmez ise bu takdirde sorumluluğu gündeme gelecektir. Peki bunun kaynağı nedir? Sözleşme. Sözleşmeden kaynaklanan bir yükümlülük söz konusudur ve garantör olurlar. Öğrencilerimizden olan öğretmen, ilkokul öğretmeni ve ilkokulda da bu şu şekilde mümkün olur. Mesela öğrencilerden birisinin diğerine saldırdığını görmesine rağmen sessiz kalan öğretmen, müdahale etmeyen, o anda icrai hareket olarak yapması gereken hareketleri yerine getirmeyen öğretmenin bu neticeden dolayı garantör olması vesilesiyle sorumluluğu söz konusu olacak sevgili arkadaşlar. Bunların dışında bazı sorular da aslında burada yanıtlama, yanıtlamaya değer sorular. Onlara da değinecek olursak. Ee, mesela bir arkadaşımız şunu, şunu sormuş. Ee, denizde boğulmakta olan iki çocuk var. Ee, birisi e, boğulmaktan kurtarmaya çalışan annenin kendi çocuğu, diğeri de yeğeni. Şimdi bu durumda kendi çocuğunu kurtarır, diğerine de kurtarmaya giderken ayağına kramp girdiğini söylüyor öğrenci. Bu takdirde sorumluluğu söz konusu olur mu? Sevgili arkadaşlar, yükümlülüklerin çatışması durumu söz konusu gündeme gelir. Bu da genellikle hukuka uygunluk nedeni olarak kabul ediliyor. Her ne kadar kanunda düzenlenmese de. Bu durumda yükümlülükler çatışması var. Yani kendi çocuğu var ve bir de yeni başka bir çocuk var. Bu durumda kendi çocuğunu kurtarması daha yüksek bir değer. Kendi çocuğu olduğu için ve garantör, kendi çocuğuna karşı garantör, yeğenine karşı garantör değil. Dolayısıyla kendi çocuğunu kurtarıp diğer çocuğu aynı anda ikisini de kurtarması kendisinden beklenemeyeceğinden diğer çocuğu kurtaramamaktan hem de üzerine bir de kurtarmaya çalışırken ayağına kramp girmiş olmasından dolayı zaten beklenebilirlik kapsamında değerlendirilmesi gerekir. Kusurlu olmayacaktır bu kapsamda. Onu ifade edelim.
Bir diğer soru da şu şekilde gelmiş. Bir boğulma olayı var. Boğulma olayında bu boğulan kişinin abisinin yüzmeyle ilgili dereceleri var, şampiyonlukları var. Bunlar değerlendirilebilir mi? Sevgili arkadaşlar, bu şekilde şampiyonlukların olması, yüzme e, olması garantörlük sıfatını etkileyen bir husus değildir. Aksine yüzme bilmemesi o kişiyi e, o normun uygun davranmasını ondan beklenebilirliği kapsamında değerlendireceğimiz bir konu iken derecelerinin olması o kişinin garantör sıfatı e, yüklenmesi bakımından önemli bir husus değildir arkadaşlar.